Biz de işte çiçek pasajından sana sarı laleler aldım çiçek pazarından diye devam ediyoruz Alanson'la. Lan Mazhar Alanson yaşıyor değil mi? En son böyle mumya gibiydi o. Yazık, Özkan Uğur aramızdan ayrılmıştı. Benzetiyorlar beni, ben de anlamadım ki. Hamza Yardımcıoğlu boşuna mı yırtınıyor ben de anlamıyorum. Erzak alın diyenler var. Yok altınınızı iyi tutun diyenler var. Hediye gönderenler var, bir şeyler gönderenler var burada. Teşekkür ederim. Arıza Adam TikTok'ta kalkınacak. Burada müzik çalıyor da. Amanov. Kaşların efendisi. Ben de miydinsa vay be şimdi fosile bağlayan yaşlılardan olsaydım şimdi vay be derdim, gözlerim yaşlanırdı. Fosiller öyledir ya. Kendi geçmişini paketlemek için öyle derler. Ama çok duygulandım, çok sevindim yani. Hani eski hallerimle benli olduysanız oradan çok seviniyorum tabii canım. Eski dostluk gibi bir şey. Boholama, cepten pek çıkart bilinç anlamında ve hayaller, fantaziler anlamında ve acı, mazoşizm anlamında cebimden çıkarırım bir sürü insanı, onu da söyleyeyim. Biz bu hale de boşuna gelmedik. <laughs>